Ramazan'ın son gününde bu yapay zeka ile ilgili konuyu toparlayıp son değerlendirmemi yapayım ki e, bu konuda artık özelden gelen sorulara dönüş yapmayacağım. O yüzden bu konularla ilgili net görüş ve duruşumun altını çizerek paylaşayım ki zaten herkes duymak istediğini arıyor. O yüzden bizim ne dediğimizin bir önemi yok. Şimdi ben neredeyse yirmi beş yıldır bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Yerli ve yabancı birçok şirkette çalıştım. Hepsi de farklı alanlarda hizmet üreten şirketler. Yani yirmi beş yıllık tecrübem sadece tek bir alanla sınırlı değil. Birçok farklı uzmanlık alanlarında yürütülen projelere dahil oldum. Yani sanayiden tutun eğlence sektörüne, özel tasarımdan kişisel projelere, savunma sanayinden sağlık sektörüne kadar çeşit çeşit işlerde yer aldım. Ve doğal olarak çalıştığım her projede o sektörle ilgili ciddi bilgiler edindim. Çünkü bir projede yer aldığınızda şirket kendisini bütünüyle size açıyor ki hani doğru şeyler üretebilirsiniz. O yüzden yapay zeka konusundaki değerlendirmelerimi sadece üç D Studio Max kullanan birisi olarak yapmıyorum. Mesela işte çok örneği var ama e, çoğunuzun hatırlayacağı şeylerden birkaç örnek vereceğim. Substance Painter ilk çıktığında daha öncesinde var olan ve bu işi yapan çok sayıda çeşitli yazılımlar vardı ve o zamanlar Substance Painter ilk çıktığında çoğu kesim bu yazılımı ciddiye almazken ben bunun endüstri standardı olacağını, o yüzden mutlaka öğrenilmesi gerektiğini söylüyordum ve dünya genelinde bunu söyleyen ender kişilerden birisiydim. Kimse ciddiye almıyordu bu yazılımı. Ve bunu söylüyorum diye işte bana neler neler demişlerdi o zamanlar. Yani Substance Painter çöp, işte onunla hiç vakit öldürmeyin, asıl program şu, asıl program bu vesaire diye. Substance Painter işte bunun yanından bile geçemez, şöyle böyle bir ton şey söylüyorlardı. Bugün o yazılımların tamamı yok oldu. Substance Painter ve işte diğer e, yan araçları bugün endüstri standardı oldu. Hatta bırak e, standardı tekel oldu. Yani bayağı bildiğiniz tekel oldu. İşte diğer tarafta işte Metaverse diye bir kavram çıktı. Millet ev arsa alma yarışına girdi. Hatta çoğu ünlü isim de bu kervana katıldı ve güldür güldüre skeç bile oldu. Bütün dünya değişecek, işte bu değişime ayak uydurun, treni kaçırmayın dendi. Kısaca bugünkü yapay zeka furyasının birebir aynısı Metaverse için yaşandı. O zamanlar ben bunun anlatıldığı gibi bir şey olmadığı, o arsa ev gibi şeylerin milleti tokatlamaktan başka bir şey olmadığı, bu gibi şeylerden kesinlikle uzak durulması gerektiğini söylemiştim ve yine benzer şekilde hani sen ne anlarsın, dünya değişecek, bu değişime ayak uydurmayanlar bin pişman olacak dendi vesaire vesaire şeyler anlatıldı ama bugün bu yatırımı yapanlar pişman oldu ve şimdi kimse Metaverse'ün adını bile anmıyor.
N F T furyası başladı. İşte bana ne mesajlar geliyor. O işte sen de gir, bu fırsatı kaçırma, her şey artık dijital olacak, şu bu vesaire. Kısaca bu yapay zeka furyasının yemin ediyorum aynısı bu sefer N F T için yaşandı. Ben o zamanlar diyordum ki işte kripto para diye bir şey çıktı. Bu illegal para trafiği için bulunmaz bir nimet. Fakat buradaki hareketlerin şüphe çekici olmaması için iştiraklerin yani hesap sahiplerinin sayısını arttırmaları gerekiyor. Böyle bir zorunluluk var. Bunun için de çeşitli yollar deneniyor ve reklam için deli paralar harcıyorlar. Ki hatırlayın, N F T'nin ilk şartı neydi? Kripto cüzdan sahibi olman. Yani mutlaka bir hesap açman gerekiyordu. Bak o zamanlar burada yapılan işlerin mantığı, N F T tarafında burada yapılan işlerin mantığı herkesce aslında saçma geliyordu. Yani kimse buradaki o mantığı oturtamıyordu. Kimse buradaki o amacı anlamlandıramıyordu. Ama bunu o kadar çok kişi övüyordu ki insanlar bunu mantıklı bulmamasına rağmen belki hani biz anlamıyoruzdur herhalde deyip buraları deli gibi para bağladılar. Ama ne oldu? Hepsi çöp oldu gitti. Aynı şey kripto paralarda oldu. Yani işte coin furyası başladı. Bütün çevrem bana sürekli böyle mesajlar atıyor. İşte coin al diye tutturuyorlar. İşte dedim ki ya bak burada çok fazla illegal var. Ya tamam bunun değeri yükselir çünkü para trafiği burada şekilleniyor. Burada bu da işte doğal olarak tabii değer arttırıyor ama yarın öbürsü gün işte burada ne olacağını öngöremez. Çünkü devlet desteği, devlet garantisi yok. Hatta onu bırak, yasal bir altyapısı bile yok. Yani oluşacak mağduriyetlerde başvuracağım bir merci bile yok. Onu da geçtim. Devletlerin yarın buna son vermeyeceğinin bir garantisi de yok. Ki kısa süre sonra ne oldu? Elon Musk çıktı. Değil mi? Yani ne yaptı işte? Tüm piyasayı tokatladı. Yani herkesi yarı yarıya yoksullaştırdı. O parayla da gitti işte Twitter'ı satın aldı adam. Gibi gibi yani bu tür şeylerde çoğunun ne dediğinin aslında bir önemi yoktur. Eğer çok fazla kişi tek ağızdan aynı şeyi söylüyorsa anlayın ki o toplum manipüle edilmiştir. Bu gibi şeylerde şeylerden e, direkt işte uzmanlara bakacaksınız. Yani bu çok önemli. Yani toplumun genelinin ne söylediğinden ziyade ilgili konulardaki uzmanların ne dediği çok daha önemli. Şimdi bu yapay zeka konusuyla ilgili şimdi ben uzmanları dinliyorum. Şimdi mesela örneğin iki tane akademisyen, şimdi ikisi de profesör unvanına sahip yazılım alanında. Biri Türk, biri yabancı. Bu işte hani örnek verelim mesela yeni duyurulan Devin ile ilgili e, değerlendirmelere bakıyorum bu iki kesimden. Şimdi Türk olan akademisyen bir saat boyunca öldük, bildik, bittik, işte yok olduk, mahvolduk, işte <laughs> mesela vesaire diyor. Yani bunun dışında bir saat boyunca söylediği tek bir teknik değerlendirme bile yok. Sadece ağıt yakıyor bir saat boyunca. Şimdi yabancı olana dönüyorum, bakıyorum.
Adam önce Devin'in iddialarını açıklıyor. Yani Devin şunları yaptığını iddia ediyor diye tek tek anlatıyor. Sonra Devin'i geliştiren mühendislerin paylaşım ve istatistik verilerini tek tek göstererek işte burada ne yapıldığını izah etmeye çalışıyor. Yani izah ediyor. Sonrasında anlatılanlarla bu paylaşılan istatistik ve açıklamaların tutarsızlığı üzerine bir değerlendirme yapıyor. İşte kodlar, işlem türleri ve işte çalışma prensibi vesaire vesaire tek tek örnek ve açıklamalarıyla bunları izah ediyor. Sonrasında işte demo ya da tanıtımda aslında bize ne gösterildiğini e, açıklayıp son final değerlendirmesini yapıyor. Şimdi bunların ikisi de akademisyen, yani profesör. Şimdi hangisini burada ciddiye alıp dinlememiz lazım diye sormak lazım. Yani aslında <laughs> bariz, yani birisi bir saat boyunca ağıt yakmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Yani işte Devin'i işte her şeyi bitiren bir devrim olarak anlatırken Devin'i her yönüyle incelemiş olan diğer kişi diyor ki bu diyor yatırımcıları tokatlamak için yapılmış bir kurgu. Hatta yazılımdan anlamayan bizler için mesela bir de bir örneği var. Şöyle diyor. İddia edilen bu şey diyor altın yumurtlayan kazı bulmak gibi bir şey diyor. Yani bu çok büyük bir şey diyor. Yani böyle bir şeye sahip olduğunuzda diyor, özel şirket için <laughs> özellikle, bunu diyor kimseyle paylaşmazsınız. Yani bunu siz kullanırsınız ve bunun bununla diyor, yani bunu kullanarak diyor uzak ara diyor dünyanın en büyük şirketi olursunuz diyor. Yani böyle bir şey niye açıklarsın, niye açarsın diyor. Uzun zaman önce hangisiydi tam hatırlamıyorum. Galiba Home belgeseliydi. Emin değilim ama muhtemelen yüksek olasılıkla Home belgeseliydi. Burada bir istatistik vermişlerdi. Bunu duyduğumda ben çok şaşırmıştım. Yani inanılmaz şaşırmıştım. Dedikleri şu, her dört insandan biri, bu çok önemli bir şey, buna çok dikkat edin. Her dört insandan biri altı bin yıl öncesinin şartlarında yaşıyor demişti. Yani dünya nüfusunun yüzde yirmi beşi altı bin yıl öncesinin şartlarında yaşıyor. Biz iki bin dört yılındayız. Dikkatinizi çekerim. altı bin yıl milattan önce dört bin demek. <laughs> Yani dünya nüfusunun yarısından fazlası daha modern dünyayla tanışamamış. Belki sayı bunun çok daha ötesinde. Dünyayı şöyle gözümüzde canlandırdığımızda modern dünyada yaşayan insan sayısı aslında gerçekten de çok az. Ama dünyaya tek bir pencereden baktığımızda, özellikle bu pencere milyar dolarlık şirketlerin penceresi ise o yani orada her şeyi robotlar yapıyor, insana bile gerek yok o dünyada vesaire vesaire. Hayat böyle güllük gülistanlık. Hayatın gerçekleriyle ütopya çok farklı şeyler. Yani size bir ütopya, yani aslında olmayan, hayal edilen ideal bir yaşam tarzı gösteriliyor ama gerçek dünya kesinlikle böyle değil. Çok farklı bir dünyada yaşıyoruz biz.
Benim jenerasyon mesela hatırlar, Milenyum yani işte iki bin yılında uçan arabaların olacağı böyle bilim kurgu dünyasında yaşayacağımıza falan inanıyoruz. Böyle Jetgiller gibi bir dünya olacak. O zaman Jetgiller serisinde bir çizgi dizi animasyonu vardı. Öyle bir dünyada yaşayacağımızı zannediyorduk. Hakikaten de buna inanmıştık. Ama iki bin yılına girdiğimizde değişen çok fazla bir şey olmadı. Şimdi yapay zekayı tabii bunlarla bir tutamayız. Yani burada dehşet bir mühendislik başarısı var. Yapay zekayı diğer bilinen yazılım teknolojilerinden ayıran en büyük özellik çok boyutlu analiz yeteneğine sahip olması. Yani nedir bu? İşte basitçe şöyle örnek dersem belki yanlış olmayacaktır. Veyahut da olabilir de bilmiyorum. Şimdi biz bir şeyi search ettiğimizde, yani işte bu Word'de olabilir, işte Google'da olabilir veya bilgisayarda olabilir. Herhangi bir kelime arattırdığımızda tüm girdilere bakıp o isme sahip bütün girdileri hızlı şekilde sana listeleyebiliyor. Şimdi bu işin bir yönü. Biraz daha gelişmiş olanı benzer kelimeleri de bulup listeliyor. Listeye bunları ekliyor. Yani sadece aranan kelimeyi değil, benzer kelimeleri de ayırt edip bunları listeleyebiliyor. Yapay zeka kelimeyi buluyor, benzerleri de kullanıyor. Yetmedi bunlardan sana yeni bir şey türetebiliyor ve bunu bir mantık üzerine yapıyor. Yani rastgele alelade bir şey üretmiyor. Bir bağlam içinde yapıyor. O yüzden girdi ne kadar fazlaysa o kadar iyi sonuç üretebiliyor. Şimdi metin üretme modellerine bir ara bakmıştım ben. Biraz iyi bir şey kullanmak isterseniz eğer bu modellerde seksen doksan gigabayt V RAM istiyor. Yani buradaki veri sadece metin, yani olabilecek en düşük veriden bahsediyoruz. Fakat model içinde yetmiş trilyon cümle kalıbı var. yetmiş trilyon ne demek yani? Çok büyük bir sayı. Şimdi bu tek başına eli kolu işte kulağı, ağzı, gözü, şusu busu olmayan insan gibidir. Yani insan değil hani gibi diyelim. Çünkü yapay zeka analitik çalışır. O yüzden anlatımlarda hani işte internette veya televizyonlarda vesaire şeylerde şimdiki anlatımlarda dikkat ederseniz boşa düşmemek, kendinizle çelişmemek için analitik zeka ifadesini kullanmazsınız. Çünkü sadece bununla bu işler olmaz. O yüzden yeni bir kavrama geçtiler. Genelde bunu kullanıyor. Nedir o? Genel zeka. Hani hep derler genel zeka mı geliyor acaba falan diye böyle şey kullanıyorlar. Bu konuyla ilgili ilk çektiğim videolardan birinde bu zeka türleriyle ilgili bir video paylaşmıştım. Orada zekanın ne olabileceği üzerine yapılan bazı tartışmalar ve isimlendirmelere tek tek değinmiştim. Ee, belki izlediyseniz e, görmüşsünüzdür veya konu hakkında muhtemelen bilginiz de vardır.
Yani zekanın zaten bilinen kesin bir tarifi şekli yok. Zekanın ne ve nasıl bir şey olduğu hala bilinmiyor. Çeşitli görüşler var. Şimdi şu anki haliyle hiçbir uzvu olmayan insan benzetmesi yapalım. Tamam, her şeyi cevaplar. Yani her şeyi cevaplar. Ama burada eylem olmaz. Eylem gerçekleştirebilmesi için kabiliyet kazanması gerekir. Bu da farklı araçların üretilmesi ve geliştirilmesiyle mümkün olur ki işte bunun çalışmaları yapılıyor. Yani bundan daha önce de bahsetmiştik. Kısaca her şeyi yapabilen bir yapı için sadece yapay zeka tek başına yetmiyor. Tek başına yetmiyor. Burada bunun altını çizmek istiyorum. Bu çok önemli. Yani çok konuşulan ışıksız veya hani o karanlık fabrika kavramı, bu aslında çok eski bir kavram. Yani yeni çıkmış bir şey değil. Her yeni gelişmede karanlık fabrikalara geçiyoruz ama bir türlü geçemedik. Niye? Çünkü kazın ayağı öyle değil. Yani hiçbir şey öyle anlatıldığı gibi değil. Hiçbir şey öyle anlatıldığı gibi olmuyor. Değerlendirmelere bakıyorum. O olduğunda, şu yapıldığında, bu bilmem ne olduğunda vesaire vesaire böyle varsayımlar devam ediyor. İyi de böyle bir değerlendirmede ben dünyanın imparatoru olurum. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi? Değerlendirme şekli olabilir mi? Yani şu olursa, bu olursa, şöyle olursa, böyle olursa, şartlar şöyle şekillenirse ben kesin dünya imparatoruyum. İyi de onun olma olasılığı ne? Önemli olan o. Çünkü belirleyici unsur o. Yani öyle varsayımla gidersen zaten olmayacak hiçbir şey yok yeryüzünde. Ya bak şunu söyleyip bitireyim. Çok uzatmanın bir alemi yok. Çok kişiye de e, dedim bunu. Ya sen önce benim şu an yaşadığım engelleri, sorunları, problemleri bir kaldır. Ondan sonra diyelim ki ha bak bunları hakikaten de yapamayacağı şey yok. Yani bunları kaldırdı, bunları çözdüğüne göre yani bu adamların hakikaten de artık yapamayacağı şey yok. Ama bugün bütün problemler, sorunlar duruyor. Hiçbirine hala çözüm üretememişler. Yani bütün her şeyi olduğu gibi duruyor. Hiçbir sorun aşılamamış, hiçbir sorun şey olmamış. Bütün sorunlar, problemler olduğu gibi duruyor. Bunları çözememişsin ama sen diyorsun ki işte bütün her şeyi kaldırıp ben yapacağım diyorsun. Ya bunu nasıl yapacaksın? Önce bu var olan sorunları bir çöz. Ya sen önce bir kendi sorununu çöz. Yani Araplardan trilyon dolarlık yatırım istiyorsun. Yani bunu golf oynamak için istemiyorsun. Ya demek ki daha yapılacak çok şey var. Çünkü yapay zeka tek başına yetmiyor. O yüzden şimdi hani sohbetlerde, böyle anlatımlarda, şeylerde o işin içine droidler girdi, robotlar girdi, işte vesaire vesaire. Bir sürü şey anlatılmaya başlandı. Yani yavaş yavaş böyle millete alıştıra alıştıra. Bu tıpkı şey gibi ya. Hani çocuğun babasına bilgisayar aldırması gibi. Hani direkt her şeyi söylemezsin. Bütün listeyi birden önüne koymazsın. Önce bir bilgisayar lazım dersin. Baba hani bilgisayarı bir şekilde alır. Ona bilgisayarı aldırırsın. Sonra ya işte bilgisayarı aldık ama işte o da lazım, bu da lazım diye böyle tek tek böyle diğer şeyleri aldırmaya başlarsın. Baba da ulan hani o kadar masraf yaptık. Şimdi hani onu almasak bir anlamı kalmaz. O yüzden onları da istemeye istemeye tek tek alır.
Öteki türlü yani direkt listeyi verirsen babayı hayatta ikna edemezsin. Bunlar da böyle yapıyor. Yani önce yazılım dünyayı değiştirecek dediler. Sonra bunun genel zeka olması lazım dediler. Sonra da işte robotlar bilmem neler falan filan. Liste uzuyor gidiyor. Liste uzuyor. Sürekli böyle listeye yeni şeyler giriyor. Şimdi yapay zeka balon veya işte hani hiçbir işe yaramayan bir şey falan demiyorum. Bak, bunun altını çizeyim. Yani böyle bir şeyim yok. Aksine bu gerçekten çok büyük bir icat. Yani büyük bir mühendislik başarısı. Hatta düne kadar şöyle söyleyeyim. Hatta yani düne kadar imkansız görülen şeyi bugün mümkün kıldı adamlar. Bu inanılmaz bir şey. Bak, bunun altını çiziyorum. Yani kesinlikle yapay zeka böyle balon boş işte bilmem ne işe yaramaz falan o şekilde şey yapmıyorum. Aksine diyorum ki düne kadar imkansız diye bilinen şeyi adamlar mümkün kıldı. Bu çok büyük bir mühendislik başarısı. Ama benim işte burada şey yaptığım kısım şu. Yani bu iş öyle anlatıldığı gibi hani bir gecede dünyamızı topyekün değiştirebilecek bir şey değil. Yani gündelik hayatımızda bazı işlerde bize kolaylıklar sağlaması için ciddi zamana ihtiyaç var. Yani geçiş uzun bir zamana yayılacak ve zaman işte hani ne zaman buna geçtiğimizi muhtemelen ya hissetmeyiz bile. Ya o yüzden hani aniden yakalanıp böyle boşa düşme, işte yani işsiz kaldım, işte perişan oldum vesaire gibi böyle durumlar kesinlikle yaşanmaz. Yani bu bayağı ciddi bir evreden geçmesi gerekiyor. Yani birden olacak şey değil. Bu yazılımlar bak mesela açık hale geldiğinde, yani kullanıma sunulduğunda ben mesela ilk başta meslek değil ama gelir kaynağı olan stok görüntü satan insanların durumunu merak etmiştim. Hani ne olacak bunların durumu diye. Şimdi bakıyorum yani o tarafta aslında değişen hiçbir şey yok. Yani adamlar şimdi aynı zamanda yapay zekada ürettikleri şeyleri de satıyorlar. Yani hala kazanmaya devam ediyor adamlar. Çünkü bu gibi şeylerle sen ben uğraşıyoruz ya. Sen ben uğraşıyoruz. Çünkü bizim işimiz bu. Yani herkes bunlarla uğraşmaz. Adamın bir ton işi var. Yani işi gücü bırakıp odasına ya da ofisine asacağı tabloyu Midjourney'de yapmak için saatlerce uğraşmaz. on dolar verir, satın alır. Yani on dolar için <laughs> adam kalktı bir saat onunla uğraşmaz. Onunla sen ben uğraşırız. Neyse, bu konu hakkındaki görüşlerim yani kısaca bunlar. Tabii bunun ekonomik boyutu var, dünyada yaşanan gelişmeler var vesaire vesaire. Yani bir ton şey var ha. Yani hayat öyle kağıt üstündeki gibi değil. Tabii bunların hepsini anlatamıyoruz. Yani böyle bir analize girsen sadece işin ekonomik kısmını saatlerce anlatmayla bitiremezsin. Benim yirmi beş yıllık Piyasa tecrübemle değerlendirmem bu ve bu değerlendirmeyi yaparken hani birçok kişiyi de dinleyip takip ediyorum. Yani işte yerli olsun, yabancı olsun, olumlu ya da olumsuz her fikri, düşünceyi izleyip dinliyoruz. Yani bazıları hakikaten de ufkumuzu açıyor. Yani bizim hiç aklımıza bile gelmeyen işin çok farklı boyutlarını değerlendiren insanlarla karşılaşıyoruz. Ya da işte bizim uzmanlık alanımız dışında farklı uzmanlık alanları var. Haliyle onların kendi alanlarındaki yaptığı değerlendirmeler çok kıymetli. Ve yani bunları dinlediğimizde hakikaten de ufkumuz açılıyor. Yani ben mesela şey olarak yani evimde mesela otururken hani böyle tavana bakıp da yok ya bundan bir cacık olmaz demiyorum yani. <laughs> Dediğim gibi bunun arkasında yirmi beş yıllık bir birikim var ve bununla birlikte tabii yani birçok kişinin görüşünü de takip ediyoruz doğal olarak. Çünkü bizim işimiz bu. Bunu takip etmek zorundayız. Bunu yakinen takip etmek zorundayız. Ha bunları size böyle siz de böyle düşünün diye anlatmıyorum. Yani beni izleyen ve çok daha farklı düşünen kıymetli değerli insanlar da var. Bak onların fikrine de saygı duyuyorum. Benim görüşüm, olaya bakışım bu. Ha, bu videoları çekmemdeki tek amaç da hani özelden bu gibi soruların çok fazla gelmesi. Yani bazıları mesela beni çok konuşan birisi zannediyor ama aslında ben mecbur kalmadıkça konuşan birisi değilim. Ben genelde hani dinleyen kişiyimdir. Ya eğer bir yerde konuşuyorsam yani bir iki işte kendimi buna mecbur hissetmişimdir de o yüzden konuşuyorumdur. Yoksa yani hayatta öyle e, uzun uzadıya konuşan birisi değilim. Neyse, sohbeti sonlandıralım. Fazla uzatmayalım. E, şimdi Ramazan'ı bitirdik. E, o yüzden hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah aileniz ve sevdiklerinizle daha nice mutlu ve huzurlu bayramları birlikte geçirirsiniz. Bu arada bana tahammül edip e, dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Ben Serkan Mert. Sonraki videolarda görüşmek üzere.